Arkadaşlar bugün bir çekiliş yapmak istiyorum. Çekilişe katılmak isteyenler bana abone olup yoruma yazabilir bu videonun yorumuna. Burada bir tane 3 milyon şu dudulu vereceğim. Los Los Tacos. Şu Jack Jack Jack. Los Tritos. Şu Bambu Bambu Sağ Las Tritas. Los Angeles bu arada Los Angeles'da çok güzel şeyler oluyor. Üst katımızda şunları vereceğim. Bir tane burada lava katılma Saturnita var. Bunu vermeyeceğim. Buna gerek yok. Buna ucuz petler. Şu Jap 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 Sahur verebilirim. Zaten geldiğinizde istediğiniz peti bana söyleyin. Ben size vereceğim. Paket bir de başka bir Pokemon var. Böyle petlerim var yani burada gördüğünüz gibi. Şunu veremem. Bu bayağı kazandırıyor, 5 milyon az değil. Ya onu veremem ama onun dışında görüyorsunuz. Burada bütün petlerin neredeyse hepsini verebilirim. Ya gelirsiniz konuşuruz. Yani demek istediğim bu. Petler güzel. Ya yeni başlayan birisi için güzel olabilir. Ben yeni başlamadım tabii de bir tattım. Uzun süre sonra zaten uzun süre geçti aradan. Onun için bu kadar az param falan var. Petler bu kadar kötü. Çok iyi petler alamadım çünkü gelmedi. Arkadaşlar böyle yani çekilişimiz böyle. Böyle güzel petler var. Ya çekilişe katılmak isteyenler yorumlara yazabilir. Bay bay.